Bugün Fransa'dan gelen suyu deniyoruz. Bir sürü Çin abur cubur denemiştik. Evde hatta daha fazla deneyebilirim. Neyse. Babam Çin'e gitmişti çünkü. Şimdi Belçika'ya falan gitti. Çikolata aldı, onları deneriz. Ya bir sürü şey aldı ya. Kahveli şeker falan aldı böyle Fransa gittiğinde. Neyse, bugün Fransa suyunu deniyoruz. Türkiye'deki sudan acaba bir farkı var mı? Bu değişik açıldı şöyle. İçiyorum. 3, 2, 1. Arkadaşlar bunun tadı bir değişik. Mineral mi falan diyor arkadaşlar da. Mattire recalle. <laughs> Arkadaşlar bunun tadı niye bu kadar değişik? Mineral falan diyor. Maden suyuna benziyor. Demek ki mineral dediği maden suyundaki olan mineral lan. Oğlum bunun tadı maden suyuna benziyor. <laughs> Arkadaşlar maden suyundaki da mineral yazıyor. Onu bilirsiniz. İşte o var. Neyse de bu arada arkadaşlar ben ukulele falan çalmaya başladım. Ailecek başladık yani. Belki çalabilirsem videolarıma arka plan ses müziği falan yapabilirim yani. Öyle bir şey de var. Neyse, tadı çok değişik ve hadi bay bay.